Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni bir videomuzda daha beraberiz. Bu videomuzda malüllükle ilgili e, engel oran cetvelini incelemeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz geçen videomuzda epilepsi hastalığını incelemiştik. E, bu engel oran cetveli kırk e, sayfadan oluşmakta. E, bu ikinci videomuz olacak engel oran cetveli ile alakalı, malüllükle alakalı. Kognitif e, bozuklukları inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunlardan demans hastalıklarına ne kadar engel oranı çıkacak onunla alakalı bilgiler vereceğim. E, kısa bir hatırlatma yapalım. E, biliyorsunuz yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi birde malul emeklilik e, yönetmeliği, malüllük kaybı yönetmeliği, engel oran yönetmeliği değişti arkadaşlar. E, bununla alakalı e, yayınları yapacağımızı söylemiştik. Eski yönetmelik iki bin on üçteki yönetmelik yürürlükten kaldırıldı. Ve bu yönetmelikte en önemli konu şu ilave edildi. Eski yönetmelikte biliyorsunuz yüzde altmış ve üzeri almak durumundasınız tek hastalıktan ve S G K'dan sonra, S G K girişinizden sonra hastalık olmak durumunda. Bunda da aynı şekilde ama e, ikisi arasındaki en büyük fark ilk yönetmelikte yüzde altmış altı kaç oran aldığınızı bilmiyordunuz. Bu yönetmelikte ise hafif, orta ve ileri düzeyde, e, yüksek düzeyde engel oranını tespit edildi. Edilmesine yardımcı olacak arkadaşlar bu yönetmelik. yüzde kırk kırk dokuz e, en düşük hafif engel oranı. yüzde elli ve elli dokuz arası ise orta. elli dokuz üstü yani altmış ve üzeri ise e, ağır engelli statüsünde geçecek. Siz engel oran e, cetveline göre e, hastalık için muayeneye girdiğinizde en azından kaç oran aldığınız ortaya çıkacak hastalıklar, hastalıklardan arkadaşlar. O hastalıklarla alakalı da e, sizin ilerleyen bir süreciniz, seviyeniz oluşursa böylelikle tekrardan engel raporu almak için, malüllük için başvuru yapabileceksiniz. Kısa bir hatırlatmadan sonra şimdi videomuza geçelim. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler. Şimdi videomuza başlıyoruz. Kognitif bozukluklar. Ee, ben buradan size okuyacağım. Ee, biraz sonra burada engel oran cetvelinin kendisini göreceksiniz arkadaşlar. İkişer madde halinde altı kategoride inceleniyor. Ee, dem-, demans hastalığı. Şimdi tedavi edilebilir demans nedenleri dışlandıktan sonra klinik kognitif değerlendirme skoru ve minimental test skoru en az altı ay ara ile iki veya daha fazla tekrarlanmak koşuluyla değerlendirilmiş. Nasılmış? En az altı ay ara ile iki defa aşağıda belirtilen altı skorun E, tamamlanması gerekiyormuş arkadaşlar. Kognitif bozuklukların değerlendirilmesi Sağlık Kurulu raporunu düzenleyen sağlık hizmet sunucularının psikiyatri ve nöroloji branşları ile birlikte bulunduğu sağlık kurulunca yapılırmış. Bu demans için psikiyatri ve nöroloji kliniği arkadaşlar. Demansın bir ismi de e, bunamaymış arkadaşlar. Tam metnini size şimdi okuyacağım. Demans, bunama, entelektüel yetenekleri kısmen veya tamamen azaltan, bilişsel, davranışsal ve işlevsel gerilemeye yol açan veya en azından değişik derecelerde sıkıntılar yaratan, yaşa ve sosyal konumlara bağlı olarak mesleki ve sosyal alanda değişik derecelerde kayıplara yol açan maalesef ilerleyici bir haldir diyor <clears throat> demans için. Şimdi e, dema, bu hastalıklarla alakalı ilerleyen dönemlerde yapalım. Video çok önemli rahatsızlıklar bunlar arkadaşlar. Epilepsi olsun, demans olsun. E, bunlarla alakalı bilgilere yer vermek gerekiyor. Tekrar söylüyorum, ben doktor değilim ama e, araştırıp sizlere sağlam kaynaklardan bunlarla alakalı bilgiler vereceğim. Allah nasip ederse. Şimdi e, öncelikle ağır düzeyde çalışma gücü kaybına neden olan durumlar. Ağır bilişsel bozukluk, ağır demans, klinik kognitif değerlendirme skoru sekiz ve üzeri, mini mental test skoru ise on yedi ve altı olmalıymış arkadaşlar. Orta düzey çalışma gücü kaybına neden olan durumlarda ise orta düzey bilişsel bozukluk, klinik kognitif değerlendirme skoru altı ila yedi ve mini mental test skoru on sekiz ila yirmi bir arası olmalıdır. Hafif düzeyde çalışma gücü kaybına neden olan durumlarda ise hafif düzey bileşik bozukluk klinik kognitif değerlendirme skoru dört beş ve mini mental test skoru yirmi iki ile yirmi beş arası olmalıdır. Şimdi bu klinik kognitif değerlendirme skoru neymiş? K D S parantez içinde yazılmış. Şimdi kategorilerde şimdi buradan görüyorsunuz şimdi ilk ikisi hafıza ve oryantasyon sıfır nokta sıfır, sıfır nokta beş, bir, iki ve üç olarak, yani bunlardan hangilerine ne kadar sahipsiniz? Yukarıda belirt, biraz önce belirtmiş olduğum skorlara, yani, e, örnek verelim. Örnek veriyorum hemen. Hafif düzeyde olmanız için diyor yirmi iki ile yirmi beş arası olması gerekli. Kognitif değerlendirme skoru ise dört ile beşmiş. Mini mental test skoru yirmi iki ile yirmi beş olmalıdır diyor. Şimdi hafızada nelere bakılıyormuş? Hiç almamak için, puan alm-, almamak için hafıza kaybı yok ve kalıcı olmayan hafif hafıza kaybı var.
sıfır nokta beş olan düzeyde ise kalıcı hafif unutkanlık, olayları kısmen hatırlar, benign unutkanlık varmış arkadaşlar. Orta derecede hafıza kaybı yeni olan olanlarda daha belirgin, defekt günlük aktivitelerde karşılıklara neden oluyormuş. Buna bir, bir nokta sıfır. Şiddetli hafıza kaybı sadece iyi öğrenilen materyal hafızada tutulmakta, yenileri çabucak hafızadan silinmekte. iki nokta sıfır. Şiddetli hafıza kaybı sadece fragmanlar kalır diyor. Burada da üç nokta sıfır. En yükseği üç nokta sıfır olarak değerlendiriliyor. Oryantasyonda ise tam oryantede hiçbir herhangi bir şey yok. Zaman oryantasyonu hafif zorluk dışında tam oryante sıfır nokta beş. Zaman oryantasyonunda orta derecede zorluk muayene ortamına oryante olsa da başka ortamlarda mekana dezoryante olabilir diyor arkadaşlar burada. Zaman oryantasyonunda şiddetli bozukluk genellikle zamanı sıklıkla mekana dezoryante, dezoryante iki nokta sıfırmış. Sadece şahıs oryantasyonu kalmış ise üç nokta sıfır değerlendiriliyormuş. Bu hafıza ve oryantasyon. Şimdi yargılama ve problem çözme. Günlük hayat, iş ve finansal konulardaki problemleri çözer. Geçmişteki performansla ilişkili olarak yargılaması iyidir. sıfır nokta sıfır herhangi bir şey yok. Problem çözmede benzerlik ve farklılıkları, e, belirlemede hafif bozukluksa sıfır nokta beş. Problem çözmede benzerlik ve farklılıkları belirlemede orta derecede bozukluk, sosyal yargılama genellikle sürdürülebilirse bir. Problem çözmede benzerlik ve farklı, farklılıklarda şiddetli bozukluk, sosyal yargılama genellikle bozulmuş ise iki. Yargılama yapamaz ve problemleri çözemez ise üç. Diğer bir, e, madde toplumsal ilişkiler. Sosyal gruplar, istemli aktiviteler, alışveriş ve mesleğinde rutin düzeydeki işlerde bağımsızlık olarak fonksiyon görülebilir. sıfır. Bu aktivitelerde hafif bozukluk varsa sıfır nokta beş. Bu aktivitelerin bazılarında başarılı olsa da bağımsız olarak fonksiyon göremez. Yüzeysel muayenede normal görünür ise bir. Evinin dışında bağımsız hareket edemez. Sinema, tiyatro ve bunun gibi sosyal aktivitelere refakatli olarak katılacak derecede iyi görünür ise iki. Evinin dışında bağımsız hareket edemez. Sinema, tiyatro ve sosyal aktivitelere refakatli olarak bile katılamayacak derecede hasta görünür ise üç. Şimdi öbür iki konu, son iki konu ev hobileri.
Ev yaşamını, hobilerini ve entelektüel ilgisini sürdürülebilmekte sıfır. Ev yaşamı, hobileri ve entelektüel ilgisinde hafif bozulma varsa sıfır nokta beş. Ev içi faaliyetlerinde orta derecede ama mutlaka bozulma, daha zor ev işlerini, komplike hobiler ve ilgi alanları terk edilir ise bir. Sadece basit ev işlerinde yapabilir, ilgi alanları çok kısalt, kısıtlanmıştır, zorlukla sürdürülebilirse iki. Evde belirgin olarak fonksiyonel değildir üç. Öz bakım. Öz bakımı tam olarak yapabiliyorsa herhangi bir oran yok. Puan yok daha doğrusu. Öz bakımı tam olarak yapabiliyor. Ee, öz bakımı tam olarak yapabiliyor. Aynı geçmiş burada. Neden bu şekilde aynı geçmiş tam anlayamadım. Ee, yapabiliyor. Öz bakımı tam olarak yapabiliyor. Öz bakımı tam olarak yapabiliyor. Aynı gene vermiş. O demek ki durumuna göre değişiklik gösterecek. sıfır nokta beş. Öz bakım için destek, cesaret ve hatırlamaya ihtiyacı var ise bir. Giyinme, hijyen ve bireysel ilişkiler için bile yardıma ihtiyacı varsa iki. Öz bakımı için daha fazla yardıma gereksinme, e, gereksinme vardır. Sık inkontinans. Bu da üç nokta sıfır. Şimdi burada sıfır nokta sıfır, sıfır nokta beş, bir nokta sıfır, iki nokta sıfır ve üç nokta sıfır ibareleri gözüküyor. Benim burada anladığım şu: sıfır nokta sıfır olan sıfır nokta beşe kadar, sıfır nokta beş olan sıfır nokta bire kadar, sıfır nokta, daha doğrusu sıfır nokta dokuza kadar, sıfır nokta bir ise, e, sıfır nokta bir nokta doksan dokuza kadar, e, bir nokta dokuza kadar düzeltiyorum. Ve iki nokta sıfır olanlar iki nokta dokuza kadar, üç nokta sıfır olanlar üç nokta dokuza kadar diye olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi burada dediğimiz gibi hafıza, oryantasyon, yargılama ve problem çözme, toplumsal ilişkiler, ev ve hobiler, öz bakım kısımları. Şimdi dema, e, demansla alakalı demansla alakalı söyleyebileceklerimiz bu kadar. Bu e, malullük yönetmeliğinin ikinci kısmıydı arkadaşlar. Diğer e, videomuzda e, başka e, şuna geçeceğiz. Parapleji, parapalezi, monopleji, monoparazi, hepilepji, hepiparazi gibi motor kayıpları arkadaşlar. Bu deyimlerle alakalı araştırma yapayım. Ona göre videomuzu hazırlar tekrar sizlere sunarım arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Umarım her videomuzun sonunda olduğu gibi faydalı olmuştur arkadaşlar. Faydalı içerikler üretmeye devam. Hepiniz Allah'a emanet olun.